Bugün de problem şu. Avrupa'nın bilinçaltında bir Türk korkusu var. Bu kendi açılarından haklılar.
Neden?
Ya Avrupa'ya dışarıdan gelmiş ve asimile edemedikleri tek millet Türkler. Bakın Almanlar Avrupalı bir millet değildi. Ama onu aldılar, Avrupa kültürünün içine soktular, Hristiyanlaştırdılar ve bugünkü Avrupa'nın bir parçası yaptılar. Danimarka, Dan kavmi Cermendir. Hollanda oluşturan Hol kavmi Cermendir. Türkler Avrupa'ya dışarıdan giden, farklı bir kültüre ve farklı dine mensup olan bir millet. 300 yıldan fazla Avrupa'nın ortalarında, 600 yıla yakında Balkanlarda hakim oldular. Ve Avrupalılar bizi Avrupa'dan atana kadar çok uğraştılar. Yani kendi açılarından korkmakta haklılar. Türkler durdurulamayan güç. 1453'te İstanbul alındığı zaman Haçlı Seferi'yle Avrupalılar geri alacaklarına inanıyorlardı. Ama bir baktılar ki Bosna gitti, Arnavutluk gitti. Bir baktılar Kanuni 1529'da Viyana önlerinde. Ve bu bilinç altında çok büyük bir korkuya sebebiyet verdi. Yani bu zaman zaman depreşiyor.